Merhaba. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar.
Toplamda Sayın Bakanım, vatandaşımızın yüzde yetmiş vatandaşımız nispeten
Kahramanmaraş ilimiz başta olmak üzere Adana, Adıyaman, Gaziantep, Hatay, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa kırsal mahallelerden altı yüz iki bina olmak üzere toplamda altı yüz kırk dokuz bina yıkılmış olup.
Merhaba arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Bu arkadaşlarımız geç.
Geçmiş olsun. Evet, dershaneleri var.
Annesi çok severdi bizi, gösterirdi.
Evet. Annesi Saniye. Yaralar işte böyle beraber sarılır.
Yani öyle. Hep beraber ayakta.
Görevimiz. Arkadaşlarımız severek yapıyorlar.
Milletimizi başımızdan eksik etmesin.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Devlet olmazsa millet olmaz.
Allah beterinden saklasın.
Rabbim devletimizi, devletimize de milletimize de Rabbim zeval vermesin inşallah.
Millet olmasa esas devlet olmaz. Amin.
Ayaklarınıza sağlık.
Amin. Amin. Cumhurbaşkanımızın çok selamları var size bu arada.
Aleykümselam.
Nasılsınız hemşerim?
Ramazan gel bir daha oynayalım.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bo- ne yapıyorsunuz? Boyama mı yapıyorsunuz? Hepsi var gördüğüm kadarıyla. Allah beterinden saklasın.
Sağ olun. Ben de Allah.
Ev sizin kendiniz mi?
Yok, kiracıydık Sayın Bakanım, evet, kiracı.
Kiracıydınız. Kira desteği falan da verecekler size inşallah.
Evet. Allah razı olsun devletten hepsini.
Şimdi bu çadırda mı kalıyorsunuz?
Evet.
Evet. Bir ihtiyacınız var mı?
Çadırda. Yok, Allah'a şükür her şeyimiz tamam oluyor.
Seni kapatmazsan.